Evet çocuklar. Büyümeniz için süt içmeniz gerekiyor. Tamam anne. Sen hazırla, biz de içeriz. Oldu canım. Anne ben hazırlarım. Şöyle doldururum ben. Sen işin varsa işini yap anne. İşin hiç biter mi benim kızım ya? Al abla. Tezgaha koy tezgaha. Ya tövbe ya. Al. Valla akşama yemeğe ne yapsam? Sürekli bunu düşünüyorum. Vallahi buzdolabında da öyle çok şey yok. Yani markete mi gitsek? Ne yapsak? Saat oldu 5:30. Biriniz markete gider misin? Gider mi? Vallahi anneciğim ben burada kardeşimi uyutuyorum. Babam orada rahat oturuyor. Siz orada mutfakta kızı kıza sohbet ediyorsunuz. Hangimiz gidecek? Boş duranlar gidecek. O zaman babam gider. Allah Allah, bir yemek hazırlayamadınız ya. Onu bana mı diyorsun? Evde yemek yok yemek. Adam akıllı yemek yok. Yoksa ben market der miydim? Ya ne oluyor? Biriniz markete gidemiyor mu? Sen git o zaman. Sen niye gitmiyorsun? Ben burada kardeşimi uyutuyorum. Ver bana o zaman. Ha tabii tabii. Gitmemek için yapıyorsun bunu değil mi?
Yemek hazır olmalı. Yapmadım da. Buzdolabında adam akıllı bir şey yok. Yemek kavgası mı çıktı şimdi? Kimin yüzünden? Kimin? Sizin. Ya havle ve la kuvvet. Of. Neden ofluyorsun? Oflanacak bir şey yok. Gitseydin markete aç kalmazdın. Tabii canım tabii. Sen bir sus da. Sen sus. Sen önce kardeşimi uyut. Uyudu ya. Markete gitmemek için her şeyi yapıyorsunuz var ya. Sen boş değil misin? Sen gitsene. Kardeşimi bana ver. Sen niye gitmiyorsun? Gidin işte. Baba sen git sen. Evet sen niye gitmiyorsun? Bize emredemezsin. Allah Allah. Of, abim kardeşim gitsin işte. Ben mi? Sen gidebiliyor musun? O keltoşa dedim ben. Ha sensin o. Sipariş verelim o zaman. Markete gitmemek için mi? Ya ben acıktım ya. Babam sipariş verir. Allah Allah. Kızım. Ne? Ben en iyisi şu kardeşimi bırakayım. Yoksa bu çığlık atacak, uyanacak. Ben mi çığlık atacağım? Allah Allah. Senden korktuğumu mu sanıyorsun? Sanmıyorum. Ne yapacaksın? Sana mı soracağım? Evet soracaksın. Hemen ikinizden biri markete gidiyor. Kardeşiniz bize emanet. Buzdolabında ne varsa yiyelim o zaman. Abur cubur mu yiyeceksin? Abur cubur mu varmış? Gel bak ne var buzdolabında, gel bak. Bunu mu yiyeceğiz? Hangi birimiz bu yemekleri yiyeceğiz? Ya sağlıklı bir şey yemeyi mi bilmiyorsunuz ya?
Biliyoruz biliyoruz. O zaman ben giderim dediğimde ne yapacaksınız? Git o zaman. Ya. Var ya, sizin yüzünüzden aç kaldım. Ben gidiyorum. Ben de sizin yüzünüzden aç kaldım. Gidin o zaman, biz gitmiyorsak siz gidin. Biz gitmiyorsak da sen git. Yo, sen de gitmiyorsun. Elinden geleni her şeyi yapıyorsun markete gitmemek için. Bir market kavgamız kalmamıştı var ya. O da ettik. İyi ediyoruz işte. Sizin yüzünüzden. Allah Allah. Bu yemek saatinde hazırlanacak. Ya evde bir şey yok. Yok. O zaman ben de eski evimize giderim. Ne haliniz varsa görün. Evet, gel kızım gidiyoruz. Anne nereye? Ben de geleceğim. Ne halleri varsa görsünler ya. Otur. Dur, bir şey unuttuk. Telefonu ve biberonu unuttuk. Siz ona da bakmazsınız. Ben az önce neye baktım? İkide bir sinek vızıldıyor ya. Al sinek. Tövbe ya. Babamın dediğine bak ya. Cidden bu evden gideceğim ben. Yok öyle bir şey. Al sen de şunu. Biberonu bir düştü kardeşimin.